Ben önceden kendi halimdeydim. Ben önceden efendi huylu bir zattım. Sakallarımı senin için bıraktım. Saçlarımı senin için uzattım. Ben önceden böyle mi sıkılırdım? Ben önceden böyle mi üşürdüm? Ekmeği senin için kestim. Şekeri senin için düşürdüm. Sırayı senin için bozdum. Okulu senin için kırdım. İçeride senin için sustum. Dışarıda senin için haykırdım. Parça parça, adım adım. Ben bu riski senin için aldım. Bu kumarı senin için oynadım. Bu ortama senin için düştüm. Bu aleme senin için aktım. Bu ateşi senin için tuttum ve bu şehri ben, ben bu şehri senin için yaktım. Bu şehri senin için yaktım.